Hepinize merhaba hobidaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü kutu açılışımız 72'lik Hot Wheels kutusu olacak. Bu H seri, biliyorsunuz bu seri milleti sokağa döktü. Oyuncakçı oyuncakçı, market market dolaştırdı. Çünkü bu seride içinden çok nadir çıkan bir iki model var. Ve geçen hafta herkes bu modeli bulmak için dolaştı da dolaştı. Birincisi Mercedes, ikincisi Audi ve Datsun çıkıyor bu seriden arkadaşlar. Sözü daha fazla uzatmayın. Ben şimdi hemen kutu açılışına geçeceğim ama sizden ricam şu aşağıdan çıkan, şuradan çıkan arkadaşlar kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada da videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar olursa sonunda bir sürprizimiz olacak. Onu da kaçırmayın derim. Ama lütfen abone olun ve videoyu beğenin. Beğenmek, abone olmak sizlere bir şey kaybettirmiyor. Bize destek olmak istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olun. Hadi hep birlikte bu efsanevi seriyi ve kutu açılışını, 72'li kutu açılışına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kutu açılışından geçmeden önce H serisi bu 4 kodun 4. serisi oluyor. İşte J, bundan sonra J serisi çıkıyor. İşte F serisi var. Bilmeyen arkadaşlar için soruyorum. Bunu ben Ankara'da Acar Oyuncak'tan aldım. Bu arada da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bunu temin etmemde yardımcı oldular. Hep beraber biz bu kutumuzu açalım arkadaşlar. Maşallah kutular sağlam bantlıymış. Evet. Ben de çok heyecanlıyım bu arada. Gördüğünüz gibi şimdi hep beraber teker teker içlerinden modellerimizi çıkartalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda sadece kutuyu açtık. Araçları açmayacağız. Teker teker ben size bu H serisinden neler çıkıyor, hangi modeller çıkıyor onları göstereceğim. Sözü daha fazla uzatmayın. Hemen ilk aracımızdan başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim lisanslı modellerimizden, regular modellerimizden Volkswagen 70 Baja Bug modeli. Lisanslı bir model, fantastik bir model olsa, yani fantastik modele benzese de yine lisanslı model, güzel model. Bu modelimizi lisanslı modellerin arasına ayırıyoruz. Şimdi ikinci aracımız lisanssız, gördüğünüz gibi Rad Bandit serisinin bir modeli. Bunu da arkadaşlar sağ tarafa ayırdık. Yani bunları da biriktirenler var ama biz genelde biliyorsunuz fantastik ürün biriktirmiyoruz hobi olarak.
Diğer bir yine lisanssız olan aracımız arkadaşlar, Blade Raider modeli. Bu da fena değil. Bunu da lisanssızların arasına ayırdık. Şimdi diğer bir aracımız Heat Gasket, bir kask şeklinde modifiye olarak güzel kullanılabilir. Lisanssız bir araç. Evet, kutumuzdan güzel modeller çıkmaya başladı. Lamborghini Urus beyaz rengi. Factory Fresh serisinin lisanslı modeli. Daha önceki serilerde de farklı renkleri çıkmıştı arkadaşlar. Lamborghini Urus güzel bir modelimiz. Bunu lisanslıların arasına ayırdık. Yine lisanslı olan Race Day serisinden Ford Funny Car, Mustang Funny Car serisi. Bu da güzel bir araç. Evet. İşte beklediğimiz araç çıktı. Bir tanesi bunlardan, beklediğimiz araçlardan bir tanesi 71 Datsun 510. Datsun 510 da Imports 2021 yine Nissan'ın lisanslı modeli, Japon serisinin bir modeli arkadaşlar. 71 Datsun 510. Diğer bir aracımız 17 Acura S NSX modeli. Bu da yine Turbo serisinin Acura lisanslı Turbo serisinin bir aracı arkadaşlar. Acura. Bunu da lisanslı arasına ayırdık. Evet. Arkadaşlar yine Metal Games GM lisanslı 10 Pro Stock Camaro modeli. Yani bu da güzel bir model. Evet, ara sıra da bakıyoruz hani ST çıkacak mı diye de. İkinci Lamborghini'miz, bunu anlatmıştık. Evet, Nissan Factory Fresh serisinden yine Nissan R390 GTI modeli arkadaşlar. Evet, Ford 2020 Ford Mustang Shelby GT500 sarı rengi. Bunun GT STH'ı çıkabilir ama bizim kutudan çıkar mı bilmiyorum. Bu da yine lisanslı bir model. Yine Ford 2016 GT Race modeli arkadaşlar. Bunun dekalinde sıkıntı var gibi sanki. Evet, bu da lisanslı. Borla lisanslı ve Ford lisanslı. Borla yazısında sıkıntı var.
Carbonator diye bir model, lisanslı, fantastik bir ürün. Lisanssız, onu da fantastiklerin arasına koyduk. Zambot diye Metal Games'in bir modeli yine. Bu da lisanssız, fantastik ürün. Robo Race, Robocar, Green Speed elektrikli araçların serisinden Michelin lisanslı. Bu da lisanslılar arasına koyabiliriz. Evet, 2017 Camaro ZL1 modeli arkadaşlar. GM lisanslı, Camaro lisanslı The End Now serisinden güzel bir model. Draftnator X Rages serisinden lisanssız bir fantastik bir ürün ama şeffaf, güzel bence. İkinci Datsun 71 Datsun 510 ikinci çıkışı. Evet, Toyota Off-Road Truck Baja Blaze serisinden lisanssız arkadaşlar. Nasıl lisanssız anlamadım. Neyse, lisanslıların arasına koyalım yine. Şöyle bir yer açayım sizlere. Farklı bir T-Rex Rover serisinden fantastik bir ürün arkadaşlar. Evet, arayıp da bulamadığım, lisanssız olmasına rağmen bence çok güzel olan Antifreeze Hot Wheels Metro serisinden bir otobüs. Önünde bisiklet var, görüyorsunuz arkadaşlar. Ben çok hoşuma gitmişti gördüğümde. Lisanssız olmasına rağmen lisanslıların arasına ayırdım. Evet. 1970 Toyota Celica diğer bir aracımız. Lisanslı. Yine Japon Historic serisinden, Japon Import serisinden pardon. İkinci otobüsümüz Sufin School Bus. Bu da yine Metro serisinden bir otobüs arkadaşlar. Bu da lisanssız ama bu otobüs de güzeldi. Bunu da bulamamıştım. İyi oldu. Evet, bir an STH sandım. La Troca modeli Hot Wheels Art Cars serisinden arkadaşlar. Yine lisanslı bir model. Ama böyle STH'a çok benzettim. <laughs> Böyle bir heyecanlandıydım ama çıkmadı STH. Evet, benim arayıp da bir türlü bulamadığım 1994 Audi Avant RS2 modeli, mavi, lisanslı bir model arkadaşlar. Factory Fresh serisinden. Ben hani şahsen Audi çok severim. Özellikle RS'i çok severim. Daha önceki videolarda da bahsettiğimi biliyorsunuz. RS6, RS4 özellikle sevdiğim modeller. Yakın zamanda da Allah inşallah gerçeğini almayı nasip etsin. Bu da ümit, zevkle, daha doğrusu hasretle beklediğimiz bir modeldi. Yine Volvo 850 Estate modeli arkadaşlar. Bayağı bir Volvo'muz oldu. Lisanslı Factory Fresh serisinden Volvo 850 Estate modeli. İkinci Nissan R390 GTI modeli. Evet. Bu da arayıp da bulamadığımız kostüm Ford Bronco. Yine Then and Now serisinden lisanslı bir model. Bu da güzel bir model arkadaşlar. Bronco'nun kostüm yapılmış hali. Burada bir Fantastic Minecraft modelimiz var. Microsoft lisanslı, Minecraft lisanslı. Bu da aslında lisanslı olduğu için lisanslı arasına ayırabiliriz ama fantastik bir ürün. Bunları biz biriktirmiyoruz. Metal Dream Mobile. Evet, bu da arkadaşlar yine fantastik. Ama Metal'ın işte 50. yıl serileri gibi bir model. Bunun farklı bir rengi daha önceden vardı bizde. Beklediğimiz araç daha çıkmadı bu arada. <laughs> Bone Shaker arkadaşlar Pro Squad serisinden lisanssız bir model. Operation Space serisinden lisanssız fantastik bir model. Yine Slide Knock serisi X-Ray serisinden fantastik bir model. Hiç incelemiyorum. Evet, RV Dervet serisi modeli daha doğrusu. Okuyamadım, kusura bakmayın. RV Yet. Fantastik bir model ama çok güzel kostüm oluyor arkadaşlar. Bunu buradan kesersek güzel bir şeyler yapabiliriz diye bunu da lisansların arasına ayıracağım. Evet, daha beklediğimiz model çıkmadı. Şimdi kutumuzun ikinci bölümüne geçelim. Şurada duruyor. <laughs> Evet, şurada duruyor arkadaşlar. Kendini sona saklamış. Evet, Zambot lisanssız fantastik bir ürün. Total Disposal diye bir model. Metro serisinden lisanssız ama şehir dioramalarında kullanılabilir. Çöp arabası arkadaşlar.
Batman Arkham Knight Batmobile, Batman serisinden, Batman serisini biriktiren arkadaşlarımız var. Batman lisanslı. Pardon. 2017 Camaro CL1 arkadaşlar. Bu da lisanslı model. Rally Baja Crawler daha önceden kutu açılışını yapmıştık. Instagram'da paylaştık arkadaşlar. Bu da Hızlı ve Öfkeli'nin Netflix'te çizgi film karakterlerinin Space Racer serisinden yine bazı lisansları var. Ford GT lisanslı model arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir zahmet şu alttan çıkan kanala abone ol, videoları beğen, bildirimleri aç tuşuna lütfen bir basın, bir abone olun. Bir destek verin. Yani biz sizler için buradayız. Siz de bize destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Bu kutudan arkadaşlar burada bir yavru yatıyor. Burada bir tanesi çıkmıştı. Diğer yavru da burada yatıyor. Kuzular. Onları teker teker geleceğiz. Şimdi devam edelim. Honda Civic SI modeli arkadaşlar. Lisanslı bir model. Mavisi çıkmıştı biliyorsunuz daha önceki seride. Bu da güzel bir model. Ford Mustang Shelby 2000 GT GT500 çıkmıştı daha önceden. Toyota Celica evet vardı. Batman çıkmıştı. Nissan daha önceden anlatmıştık. Evet. Yine STH diye umutlandığımız La Troca modeli arkadaşlar. STH şu anda çıkmadı. Toyota'nın lisanssız off-road modeli. Ya pardon, bunu unutmuşum ya. BMW M3 GT2 arkadaşlar. Bu da güzel bir model. BMW serimize kendisini ağırlayacağımız yer şimdiden hazır. Evet. Bu da lisanslı değil. Outlast Race lisanslı değil arkadaşlar nedense. M3 GT Race Day serisinden lisans göremedim ben. Evet, BMW'de bir tane şu anda. Burada Rocket Oil Special bir fantastik bir model. Evet, Land Rover Defender 90. Bu da güzel bir modeldi. Yeşili vardı. Laciverti de koleksiyona katılacak. Bu da Land Rover lisanslı arkadaşlar.
Dodge One yeşilini almıştık daha önceki seride. Bu da yine arkadaşlar lisanslı. Bu da sarısı. Sarısı mı yeşili mi derseniz ikisi de güzel bence. Ayrım yapmak istemiyorum. Donut Drifter modeli arkadaşlar. Donut şeklinde bir modelimiz. Fantastik bir ürün. Matt Manga'nın yine Art Cars serisinden bir fantastik bir ürün. Tony Twin Mill yine fantastik bir ürün arkadaşlar. İkinci kuzu 94 Audi Avant RS2. Draft Later fantastik bir ürün. Model lisanssız ayırdık. Porsche 935 daha önceden vardı arkadaşlar. Yine Hot Wheels Race Day serisinden. Ve <laughs> işte bizim, daha doğrusu hobidaşların geçen hafta, bu hafta arayıp market market gezip buldukları ya da bulamadıkları Mercedes-Benz 500E arkadaşlar. Factory Fresh serisinden Mercedes lisansları var. Evet. Yani çok kişi çok yollara düştü bu model için. Evet. Yine lisanssız fantastik bir ürünümüz Drive modeli. Rex Rover yine bir fantastik bir ürün. Volvo 850 Estate çıkmıştı arkadaşlar. Volvo lisanslı. Green Speed elektrikli Robocar serisinden Michelin lisanslıydı, vardı arkadaşlar, çıkmıştı. Batman çıkmıştı. Great Bandit, evet, fantastik çıkmıştı. Güzel Land Rover Defender 92. kez çıkıyor lisanslı. Evet. Hot Wheels Formula Solar arkadaşlar fantastik bir ürün. Üstü açılıyormuş ama yani şurada resimde mevcut, üstü kalkıyormuş. Güneş enerjisiyle çalışan bir araç. Fantastik bir ürün. Neymiş? Devin Senator dediğimiz Race Day serisinden. Bunun da bir özelliği var ama tam çözemedim. Açar bakarız arkadaşlar.
69 Chevy lisanslı ama biraz kostüm çalışması yapmış. Benim tarzım pek değil yani. İkinci kuzu Mercedes-Benz 500E arkadaşlar. Bu da yine Metro serisinden Heavy Hashtag çekici modelimiz. Bu modelimizden de daha önceden vardı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. H-Case, H-Case, H serisini bitirdik. İçinden modellerimiz çıktı. Tam kontrol etmedim ama STH yakalayamadık bu sefer. Hemen hemen yarı yarıya, yarıdan daha fazla regular modelimiz çıktı. 40'a yakın regular modelimiz çıktı. İşte 30 küsur tane de fantastik modelimiz var. Tabii ben bunları da fantastik model sayıyorum. Metro serisini, otobüsü, Batman serisini de fantastik saydığım için sayı bu şekilde. İki tane RS6, iki tane Mercedes, iki tane Land, iki tane Lamborghini, Nissan, Nissan diğer tarafta da Acura, bir tane sadece Ford Bronco çıktı. Mustang iki tane, Volvo iki tane, Ford GT'ler bir tane, bir tane Nissan, bir tane Porsche, M3 bir tane çıktı. Datsun iki tane çıktı. Celica iki tane çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Videoyu beğenin. Bize destek olun. Siz bir şey kaybetmiyorsunuz. Bizi Instagram'dan ve Facebook'tan takip edin. Bildirimleri açın ki böyle güzel videoları hemen fırsatınız varken seyredin. Videoyu yayınladığım gün bugün yetiştirmeye çalışacağım. Arkadaşlar yarın sokağa çıkma kısıtlamaları başlıyor. Hem de size böyle güzel bir video hazırlamak istedim. Canınız sıkılmadan seyredin diye. Ve kısıtlamanın sonunda da biliyorsunuz bayramımız var. Şeker bayramımız. Sizlere uzun zamandan beri yapmadığımız çekilişimizi hem de bayram hediyesini vermek istiyorum. Burada gözüken iki modeli arkadaşlar. Mercedes-Benz 500E'yi ve 94 Audi Avant RS2'yi sizlere hediye edeceğim. Çekilişi büyük bir ihtimal bayramda ya da bayram sonrası yaparım. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar videoda beğenmek, yorumlar kısmına yorum yapmak ve hashtag diecast diorama Türkiye yazmak arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. Hashtag diecast diorama Türkiye yazmayı unutmayın. Her katılımcının bir kere hakkı var. Yani bir şansınız var. Yani 10 tane yorum yapıp 10 tane hak kazanmayacaksınız. Her arkadaşımız bir kere yorum yapsın. Arkadaşlar bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi farklı kullanıcılardan girip farklı abonelikler yapıp farklı beğeniler yaparsanız o kabul olur. Ama her kullanıcının, her yorum yapanın bir kere hakkı var. Ve hashtag diecast diorama Türkiye yazıyorsunuz.
Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bu arada Acar Oyuncak'a teşekkür ediyoruz. Bu seriyi, H serisini bize temin etmemizde yardımcı oldu kendisi. Sizlere de iyi tatiller mi diyeyim artık ne diyeyim bilemiyorum. Yine güzel videolar gelecek. Bunların kutu açılışını yapacağız. Yine ilerleyen günlerde çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi tatiller diliyorum. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu çekilişe katılmak istiyorsanız, bu güzel modellere sahip olmak istiyorsanız hashtag diecast diorama Türkiye yazıp yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize hoşça kalın diyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.